Selamünaleyküm arkadaşlar. Cebrail Hocam kanalına hoş geldiniz. Ben Cebrail Karaoğlan. Bu videomuzda kader ve kaza konusunun soru çözümünü yapacağız. Soru çözümüne geçmeden önce bir konumuzu tekrar edelim. Kader neydi? Kader Allah'ın her şeyi ölçü, uyum, düzen içerisinde planlamasıydı. Kaza neydi? Planlanan olayların zamanı geldiğinde gerçekleşmesiydi. Örnek vermiştik. Ali yarın sinema, sinemaya gidecek. Daha gerçekleşmemiş bir şey olduğu için kaderdi ama Ali sinemaya gitti olsaydı gerçekleşmiş bir şey olacağı için kaza olacaktı. Daha sonra kaderle ilgili üç kavramı bilmemiz lazım demiştik. İlim, irade, kudret. İlim Allah'ın her şeyi bilmesi, kudret Allah'ın her şeye gücü yetmesi, irade Allah'ın dilemesi ve dilediği gibi yaratmasıydı. Daha sonra her şeyin, kainattaki her şeyi Allah bir düzene göre, bir ölçüye göre yaratmıştır demiştik. Örneklerimiz gece gündüzün oluşması, mevsimlerin oluşması, vücudumuzun şekli, organların işlevleri, atmosferdeki gaz oranı ve buna benzer örnekler Allah'ın her şeyi bir ölçü, bir düzene göre, düzene göre yarattığının kanıtıydı. Daha sonra evrensel yasalardan bahsettik. Kur'an-ı Kerim'deki adı neydi? Sünnetullah'tı. Üç taneydi. Fiziksel yasalar. Fiziksel yasalar madde ile ilgiliydi. Maddenin oluşumu, hareketi, her türlü madde ile ilgili olan şey fiziksel yasalardı. Biyolojik yasalar neydi? Canlılarla ilgiliydi. Canlıların doğması, ölmesi, kanata sahip olması, insanın iki ayağa sahip olması ve buna benzer şeylerdi. Toplumsal yasalar ise toplumun ders çıkarması, bilgi alması, birlikte dayanışma içinde olması, işbirliği ve buna benzer şeyler de toplumsal yasaydı. Göç, barış, demokrasi, Kur'an-ı Kerim'den kıssalar, ibret almak hikayelerden ve buna benzer şeyler toplumsal yasalara giriyordu. Şimdi soru çözümlerimize başlayabiliriz. Birinci sorumuza bakalım. Soru bir. Yukarıda verilen maddelerin boşluklarına doğru olacak şekilde aşağıdaki şıklardan hangisi gelmelidir? bir. Allah'ın takdir ettiklerinin zamanı gelince meydana gelmesine ne denirdi? Yani planlanan olayların zamanı geldiğinde meydana gelmesi neydi? Kazaydı. İkinci maddemize bakalım. Allah'ın olacak her şeyin önceden bilip takdir etmesine ne denirdi? Bu da neydi? Kaderdi. Cevabımız ne olacak? Birincisi kaza, ikincisi kader. Yani birinci sorumuz Denizli olacak. İkinci sorumuza geçelim. Yukarıda verilen maddelerin kaza kader konusuna örnek olacak şekilde doğru sıralaması hangi şıkta verilmiştir? Hemen maddelerimize bakalım. Ocak iki bin yirmide Elazığ depreminin olması. Geçmiş bir zaman biliyorsunuz bir deprem oldu. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Rabbim bizi böyle her türlü kazadan korusun inşallah.
Bu olmuş bir şey olduğu için, geçmiş bir zaman olduğu için neydi? Kaza. Gerçekleşmiş çünkü geçmişte kaldı. İkinci maddemize bakalım. Öncülümüze. Yarın Ali deneme sınavına girecek. Bakın ecek acak daha gerçekleşmemiş. O zaman bu ne kapsamındadır? Kader kapsamındadır. Üçüncü öncülümüz baharda ağaçlar çiçek açar. Bakın bu baharda ağaçlar çiçek açtı demiyor. Baharda ağaçlar çiçek açar diyor. Bir süreçten, bir kanun, bir kural gibi bir şeyden bahsettiği için kanunlar, kurallar ne demiştik? Kader demiştik. Ama deseydi ki bu baharda şu ağaç çiçek açtı deseydi, bir ağaçtan bahsetseydi, yani bir kuraldan bahsetmeseydi, öz, nesnellikten öznelliğe gitseydi ne olurdu? Kaza olurdu. Ama burada nesnellik olduğu için kader. Dördüncü öncülümüze bakalım. Cebrail Hoca'nın bu soruyu çözmesi. Bakın bu soruyu çözmem neydi? Gerçekleştiği için kazaydı. O zaman bir ile dördüncü öncülümüz kaza, iki ile üç kader. Şıklardan hemen bakalım. Kazamız hangisiydi? bir ile dört. iki ile üç de kaderdi. Ceyhan. Üçüncü sorumuza geçelim. Bu parçada söz edilen yasa aşağıdakilerden hangisidir? Balıklar suda solunum yapabilmek için solungaca, kuşlar uçabilmek için iki kanada ihtiyaç duyarlar. Etle beslenen hayvanların çene yapıları, otla beslenen hayvanların çene yapılarından farklıdır. Hayvanların vücut yapıları yaşamalarına uygundur. Farklı bölgelerde yaşayan hayvan türleri buna örnek verilebilir. Bu parçada söz edilen yasa aşağıdakilerden hangisidir dedik. Paragrafa baktığımızda neyden bahsediyor? Canlılardan bahsediyor ve canlıların özelliğinden bahsediyor. Bakın balığın yaşayabilmek için solungaca, kuşun uçabilmek için kanada ihtiyacı var. Yani canlı özelliğinden, canlı yapısından bahsettiği için direkt canlıları ilgilendiren yasa hangisi demiştik? Tabii ki de biyolojik yasa. Yani Ceyhan olacak. Bakın bu şıkta kimyasal yasalar diye bir şey koymuşlar. Kimyasal yasalar diye bir şey yok. Dördüncü sorumuza gelelim. Bu paragraftan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Tüm canlılar varlıklarını sürdürebilmek için oksijene ihtiyaç duyarlar. Denizde yaşayan canlılar için suyun tuzluk oranı onların varlıklarının sürdürebileceği orandadır. Yıldızların ve gezegenlerin büyüklükleriyle birbirlerinden uzaklıkları evrenin dengesini bozmayacak şekilde Allah tarafından takdir edilmiştir. Hemen paragrafa baktığımızda neyden bahsediyor? Eğer yasayı sorsa içinde biyolojik de var, canlıdan da bahsediyor, gezegenden de bahsediyor, fiziksel de var. Ama sorumuzda yasayı sormamış. En kapsamlı yargıyı sormuş. Paragrafımıza tekrar baktığımızda bir düzen, bir ölçüden bahsetmiyor mu?
Gaz oranı, tuzluk oranı, her şey olsun, yıldızların ve gezegenlerin büyüklükleri, birbirinden uzaklar, evrenin dengesini bozmuyormuş. Yani cevabımız ölçü düzen olacak. Şıklara bakalım. A. Deniz canlıları tuzlu suda yaşayabilir. Hayır. B. Canlılar yaşayabilmek için oksijene ihtiyaç duyar. En kapsamlı yargı değil. Normalde geçiyor. Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Bakın C'de direkt var. Bunun cevabı C. D'ye de bakalım. Yıldız ve gezegenler evrendeki düzeni bozmaz. Doğru ama en kapsamlı yargıyı soruyor. Bütün cümlelerde çıkarılacak en kapsamlı yargı Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen ifadeler evrenin hangi yasalarıyla ilgilidir? Bakın yasa sorusu geldi hazırladığımız. Hemen birinci öncülümüze bakalım. Öncelikle yasa neydi? Fiziksel yasa maddeyle ilgili olacak. Canlı ile ilgili ise biyolojik yasaydı. Toplumla ilgili toplum dayanışması, toplum ilişkisi ise bu da toplumsal yasaydı biliyorsunuz. Birinci öncülümüze bakalım. Ayıların enerji tasarrufu yapmak için kış uykusuna yatması. Bakın neyden bahsetmiş? Bir canlıdan ve bir canlı türünün özelliğinden bahsetmiş. Bunun için ne demiştik? Direkt biyolojik. İkinci öncülümüze bakalım. Hamit dedenin torunlarına nasihatlar vermesi. Bakın burada bir dede bir toruna bir şey anlatıyor. İnsan arasında bir ilişki var. Ayrıca nasihat, bir ders veriyor. Değil mi? Onun için bu neydi? Toplumsal yasaydı. Üçe bakalım üçüncü öncülümüze. Havaya atılan topun yere düşmesi. Bir maddeden bahsediyor, toptan bahsediyor. Topu havaya atarsanız yer çekimi kanunundan dolayı top yere düşer. Yani bir maddenin hareketinden bahsediyor. Bu da neydi? Madde ile ilgili bahsettiği için fizikseldi. Cevabımız bir biyolojik, iki toplumsal, üç fiziksel. Hemen bakalım. bir biyolojik, iki toplum, üç fiziksel. Cevabımız Ceyhan. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.